Murat. Bugün yine karşınızdayım. Uzun zamandır video atamadım. Çünkü okul sınavlarım vardı okulda. Çalışmam gerekiyordu. Ben de bu yüzden video atamamıştım. Bugün ben sizle şey çekeceğim. Korku oyunu çekeceğim. Slenderman. Oyunumuza girelim şimdi. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. İlk defa oynayacağım. Sesi de korkutucu olduğundan dolayı ben de sesini birazcık kısacağım. Galiba. Olsun şimdilik. Buradan sesler de geliyor. Korkutucu sesler var ama. Burası nereye? Şuraya doğru gideyim. Nerede ya bu? Aa, aa, ananı sikeyim. Oh. Fazla korkunç değildi ama birden önüme çıkınca ben de bir an korktum arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Ben korku oyunlardan pek hoşlanmam. Bu yüzden kısa bir video oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.